Bu belki de katı kalpleri yumuşatacaktı. Akrabaları sabırsızlıkla bekliyordu peygamberin ağzından çıkacak kelimeleri. Ey Abdülmuttalib'in oğulları, dedi. Bu halka benimkinden daha soylu bir mesaj getiren birini tanımıyorum. Sizi bu dünyada refaha ulaştıracak ve öbür dünyada kurtuluşa ulaştıracak bir mesaj getirdim. Allah bana sizi ona çağırmamı emrediyor. İçinizden bana yardımcı olacak, inanacak biri var mıdır diye sordu. Herkes sessizlik ve şaşkınlık içindeydi. Kimse Hazreti Muhammed'den bu sözleri duymayı ummuyordu. O, bütün karşı çıkmalara ve hakaretlere rağmen anlattı. İlk tepki amcası Ebu Cehil'den gelmişti. Onun açıkça sapkın olduğunu düşünüyordu. Hamza ise susuyordu sadece. Abbas ise bir türlü kabullenemiyordu. Hazreti Ali, orada bulunan meclise peygambere açıkça iman ettiğini bildirdi. Arkasından ona iman eden önemli akrabaları oldu. Ama peygamberi yanında yetiştirip büyüten Ebu Talip inandığını söylemedi. Bu durum karşısında üzülen peygamber biliyordu ki Allah onun yardımcısıydı. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Aleyhisselam'la ilgili olarak anlatılan olaylarda onun tevekkülü ve Allah'a teslimiyeti açıkça görülmektedir. Peygamberimiz Aleyhisselam hangi koşullarda olursa olsun daima Allah'a teslim olmuş, onun yarattığı her şeyde bir hayır ve güzellik olduğunu bilmiştir. Kur'an'da Peygamberimiz Aleyhisselam'a kavmine söylemesi bildirilen şu sözler de bu tevekkülün bir göstergesidir. Sana iyilik dokunursa bu onları fenalaştırır. Bir musibet isabet edince ise biz önceden tedbirimizi almıştık derler ve sevinç içinde dönüp giderler. De ki, Allah'ın bizim için yazdıkları dışında bize kesinlikle hiçbir şey isabet etmez. O bizim Mevlamızdır ve müminler yalnızca Allah'a tevekkül etmelidirler.
Her şeyden önce tebliğ yaptığı kavimde her türlü zorluğu çıkarmaya hazır olan insanlar bulunmaktadır. İki yüzlü davranarak Peygamberimiz Aleyhisselam'a tuzak kurmaya çalışanlar, atalarının dinini değiştirmeyi kabul etmeyen müşrikler, Peygamberden nefislerine uygun ayet getirmesini isteyenler, Peygamberimiz Aleyhisselam'ı öldürmek, sürmek veya tutuklamak isteyenler ve daha birçokları sürekli olarak Peygamberimiz Aleyhisselam'a zorluk çıkarmaya çalışmışlardır. Peygamberimiz Aleyhisselam, inkarcıların bu tavırlarına daima sabretmiş, büyük bir kararlılıkla Allah'ın dinini tebliğ etmiş ve Müslümanları tehlikelerden koruyarak onları Kur'an'la eğitmiştir. Onun bu azminin, başarısının ve cesaretinin temelinde Allah'a olan güçlü imanı, tevekkülü ve teslimiyeti yatmaktadır. Müminler için en güzel örnek Peygamberimiz Aleyhisselam'ın sözleri ve tavırlarıdır. Bu nedenle herhangi bir zorlukla, nefsinin hoşlanmadığı bir durumla karşılaşan her mümin, Kur'an ayetlerini, her şeyi yaratanın Allah olduğunu düşünerek Peygamber Efendimizin tevekkülünü örnek almalı, her olayda Allah'ın yarattığı kadere teslim olduğunu zikretmelidir. İslam'ın ilk günlerinde Peygamber ve ona inananlar birlikte sık sık bir araya gelip toplumdan uzak yerlerde namaz kılıp sohbet ediyorlardı. Peygamber gelen vahiyleri eksiksizce onlara anlatıyordu. Çünkü Allah öyle emretmişti.